Hayırlı günler değerli izleyiciler. Dünyada ne olmuş, ne bitmiş hızlıca aktaralım. Rusya ile başlıyoruz. Rusya'da Savunma Bakanlığı'nda Bakanlık Sözcüsü Igor Konashenkov'un istifa ettiği duyuruldu. 30 Ağustos 2011'den bu yana kendisi bu görevi sürdürüyordu. Kendisini yıllar önce Rusya'nın Suriye'yi işgali bağlamında çeşitli açıklamalarla tanımıştık ve son günlerde sürekli olarak Rusya-Ukrayna savaşı bağlamında kendisinin çeşitli değerlendirmeleri Savunma Bakanlığı tarafından servis ediliyordu. Bundan yıllar öncesinde Ukrayna-Rusya savaşının başladığı ilk günlerde günübirlik açıklamalar yapmış ve sürekli olarak Türk yapımı Bayraktar TB2 SİHA'ları vurduk şeklindeki açıklamalarıyla dikkat çekse de daha sonrasında yalan söylemesiyle eleştirilerin odağı olmuştu. Bugün itibariyle kendisi görevinden istifa ettiğini duyurdu. Savunma Bakanı Sergey Shoigu'ya yakın bir isim oldu ve Shoigu'nun görevden alınmasıyla beraber kendisinin de görevi bu yüzden bıraktığı da iddialar arasında. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. Birazdan Rusya-Ukrayna savaşında yeni gelişmeleri aktaracağız. Ülkemizden Roketsan tarafından Sungur'a yönelik yeni görüntüler paylaşıldı. Asimetrik savaş yeteneğiyle hava savunmamızın etkin gücü olan Sungur'un test atışının yapıldığı duyuruldu. Yapılan test atışı sonrasında hedef başarıyla vurulurken bu anlar Roketsan'ın sosyal medya hesabından paylaşılıyor. Kuzey Kore'ye gidiyoruz. Kuzey Kore Devlet Medyası'nda çarşamba günü çıkan haberlere göre Kuzey Kore lideri Kim Jong-un savaşa hazırlanan Kore Halk Ordusu'nu denetlediği yeni taktik füze silah sistemi hakkında bilgi aldığı belirtiliyor. Daha fazlası Kuzey Kore medyasında paylaşılmış durumda. Kim Jong-un çok sayıda yeni taktik füze silah sistemini denetlediği, Hwasong 11D balistik füzesini bizzat izlediği belirtilirken Hwasong 11D füzesinin yaklaşık menzilinin 180 km olduğu da tahmin ediliyor. Her fırlatıcının 4 adet kıtalar arası nükleer balistik füze fırlatacak şekilde tasarlandığı da Kore medyasındaki iddialar arasında. Bir diğer haber, Yunanistan'la Suudi Arabistan arasındaki yakınlaşma dikkat çekiyor. Yunanistan'da Genelkurmay Başkanı Dimitros Hobis kendisi Suudi Arabistan'ı ziyaret ediyor. Suudi Arabistan'da Genelkurmay Başkanı Fayyad El-Ruveyli ile görüştü. Daha sonrasında Yunanistan için Suudi Arabistan tarafından onur resepsiyonu verildi. Resepsiyonda savunma ve askeri alanlarda ikili işbirliği gözden geçirilirken ikili işbirliğinin geliştirilmesi ve güçlendirilmesi konusunda anlaşma imzalandı. Suudi Arabistan kardeşliğe devam ederken aynı zamanda Türkiye'deki tatbikata utanmadan katıldıklarını bir kez daha hatırlatalım. Genelkurmay Başkanlığı'nda anlaşmalar da imzalandı. Sık sık savaş uçaklarının Yunanistan'a gittiğini, hatta burada bulunan Akrotiri üssüne geldiğini de biliyoruz. Bir diğer gelişme,
Урматтуу премьер министр мырза, эң алгач сизге жана сизди
Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sadır Japarov kendisi çeşitli temaslarına devam ediyor. Dolayısıyla Kırgızistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı tarafından Malezya Başbakanı Enver İbrahim'le görüşüldüğü yönde paylaşımlar yapılmış durumda. Enver İbrahim bizzat Kırgızistan'ı ziyaret ederken Kırgızistan'la Malezya arasındaki ikili işbirliği görüşüldü. Daha sonrasında görüşmenin basına kapalı gerçekleştiği açıklanırken taraflar çok sayıda çeşitli anlaşmalara imza atmış durumdalar. Kırgızistan'la Malezya arasında son dönemlerde işbirliği dikkat çekerken dolayısıyla bu görüntüleri de aktarmak istedik.
Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров мырза жана Малайзиянын премьер-министри Дато Сери Анвар Ибрагим мырза Кыргыз Республикасынын президентинин жана Малайзиянын премьер-министринин биргелешкен билдирүүсүнө кол коюшат. President of the Kyrgyz Republic, His Excellency Sadyr Japarov, and Prime Minister of Malaysia, His Excellency Dato Seri Anwar Ibrahim, signs the joint statement of the President of the Kyrgyz Republic and the Prime Minister of Malaysia.
Irak'a gidiyoruz. Irak ordusunda eğitimden sorumlu Genelkurmay Başkan Yardımcısı ve Kara Kuvvetleri Komutanı Kurtuluş Şövalyeleri tatbikatını yönetiyor. Bu tatbikatı yerinde incelediler. Kurtuluş tatbikatı sırasında Amerika ve Rus yapımı silahları yoğun olarak kullanıldığı tatbikatta az sayıda hava unsuru da yer aldı. Son günlerde Irak ordusuyla Türk ordumuz arasında işbirliği de dikkat çekerken alçakça bir haber aktaralım. Bize şaşırtmayan alçaktan yeni hamleler gelmiş durumda. Bilindiği gibi Türk düşmanı olarak bilinen Hamaney'in an itibariyle skandal bir açıklama yaptığı belirtiliyor. Tahran Kitap Fuarı'na geldi. Kasıtlı olarak kendisi Türkiye'ye mesaj yollamış durumda. Türk düşmanı olan Hamaney eline bir kitap aldı ve şöyle söylemiş durumda. Bu Yunanlar tarafından Türkler hakkında yazıldı. Rumlara Osmanlı Türkleri tarafından yapılan zulmü güçlü ve güzel bir şekilde anlatıyor şeklinde. Osmanlı Rumlara zulm yaptı şeklinde. Hamaney'den bunu ima eden açıklama gelirken İran rejiminin Türk düşmanı olduğunu bir kez daha görmüş oluyoruz. Almanya Cumhurbaşkanı Olaf Scholz 3. Patriot sisteminin Ukrayna'ya devredildiğini duyurdu. Dün bir sistemin Rusya tarafından ele geçirilip Çin'e yollandığını söylemiştik. Olaf Scholz şunları söylüyor. Biz kendimiz bu sistemlerin çoğuna sahip değiliz. Dolayısıyla Ukrayna'ya vermek zor bir karardı. Ukrayna'da hava savunma sistemleri kritik derecede eksik. Rus birliklerinin Harkov bölgesindeki ilerleyişi karşısında da Zelenski ile görüşme yapılacağı da not düşülüyor. Bilindiği gibi Rusya-Ukrayna savaşında son günlerde Rusya'nın ilerleyişi dikkat çekiyor. Bir haftada Rus ordusunun kesin olarak kontrol altına aldığı yerleşim yeri sayısı 13'e yükselirken Rus medyasında bu sayının daha fazla olabileceği de ima edilmiş durumda.
Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken önemli gelişmeler var. Çekya'dan açıklamalar geldi. Ukrayna'nın öngörülebilir gelecekte Rusya Federasyonu tarafından işgal edilen topraklarını geri alabileceğine inanmıyorum. Bu saflık şeklinde Çekya Cumhurbaşkanı Pavel konuşuyor. Savaşı durdurmaya odaklanmalıyız. Savaş sonrasını tartışmaya başlamak gerekmiyor açıklamasını yaparken Patriot'ların Çin'e geçmesi üzerine Amerika'dan da yeni hamleler geliyor. Bloomberg'un haberine göre Amerika Ukrayna'ya ek Patriot hava savunma sistemi bataryası göndermeye çalışıyor. Kaynaklara göre Ukrayna'nın Avrupalı müttefikleri de Kiev'e stoklarından daha fazla hava savunma sistemi sağlayacak. Yine Ukrayna halkı boşuna ölmek istemiyor, savaşı kaybedeceklerine eminler şeklinde paylaşılıyor. Ukrayna'da seferberlikten kaçan kaçana gençlerin çoğu Avrupa ülkelerine kaçtı. Bazıları da asker alınmamak için her şeyi yapıyor. Ukrayna'da asker alma çalışanlar artık pes etmiş durumda. Sorunlu bir adayın an itibariyle asker alınamadığını görmektesiniz. Kendisi kaçmayı başarıyor.
Вилазь! Вилазь, старшина! Вилазь!
Yine Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken Kiev'deki bir barda bir grupla beraber şarkı söylerken kendisinin bu görüntüsü tepki çekiyor. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Sudan'da iç savaş devam ederken Hızlı Destek Kuvvetleri kendilerine Devrimci Uyanış Konseyi'nden bir grup kuvvetinden katıldığını duyurdu. Darfur'da Hızlı Destek Kuvvetleri'ne katıldılar. Sudan ordusunu terk ettiler paylaşımı yapılıyor. Türk topçu birliklerimiz Suriye'de bir türlü operasyon yapmadığımız, yıllardır kara operasyonu beklediğimiz Münbiç'i top atışlarıyla vuruyor. Münbiç kırsalında terör örgütü PKK'ya karşı bu noktada top atışı yapılırken yine ordumuzla ilgili şunu söyleyelim. 9 ila 15 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşen Efes tatbikatı tamamlandı. Son olarak Azerbaycan, Libya ve Kuzey Makedonya unsurlarının katılımıyla müşterek eğitimlerin gerçekleştirildiği duyurulurken buradan da yeni görüntüleri görmektesiniz. Genel Sekreter Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Kubaniçbek Ömür Aliyev, Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı Peter Szijjártó ile işbirliğini görüşüyor. Suudilerle Amerika arasındaki tatbikatlar devam ediyor. Gerçek mühimmatlı atış tatbikatı yapıldı. Amerika Silahlı Kuvvetleri ve Deniz Piyadeleri El Harç bölgesinde Prens Sultan Hava Üssü'nde lojistik tatbikatı tamamlamış durumda. Dolayısıyla yeni görüntüler paylaşılıyor. Yine Yunan halkı sosyal medyada çeşitli görüntüler paylaşıyor. Burada Türk savaş gemilerimizin görüntüsünü görmektesiniz. Efes 2024 tatbikatı sırasında Sakız Boğazı'ndan güneye geçen Türk savaş gemileri Yunan halkı tarafından fotoğraflanmış durumda. İşgal altında Yunanistan tarafından işgal edilen adalarda Bayraktar sınıfı ve Tuzla sınıfı gemiler dikkat çekerken ada sınıfı korvet bağlamında çeşitli paylaşımlar da yapılıyor.
Yine İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi Altemir Radar, Libya üzerinde günlük olarak Amerika drone görevlerini rapor ediyor. Amerika'da bu noktada Türk üssünden istihbarat toplamak için elinden geleni yaparken, bir diğer haber Yunanistan'la Mısır arasındaki işbirliği devam ediyor. 2024 orman yangını sezonu başlarken 3 adet yangın söndürme uçağının Mısır'daki Hurgada Havalimanı'ndan Yunanistan Atina'ya doğru uçtuğunu görmekteyiz. Hindistan'a gidiyoruz. Hindistan Savunma Bakanı konuştu. Rajnath Singh konuşuyor. Hindistan'a yakında 3. uçak gemisini üreteceğiz açıklamasını yaparken bununla da durmayacağız. 5, 6 veya daha fazlasını üreteceğiz şeklinde uçak gemilerinin sayısının artacağı yönünde paylaşımlarda bulundu. Bilindiği gibi geçen haftalarda Karabağ'da özellikle Türk-Rus ortak görev misyonu kapandığını söylemiştik. Bugün itibariyle yeni bir tören düzenleniyor. Rus işgal güçleri Azerbaycan topraklarından çıkarılma sürecini tamamlamak üzere, dolayısıyla geçen hafta olduğu gibi bir kez daha tören düzenleniyor. Buradan da yeni görüntüleri görmektesiniz. Dediğimiz gibi an itibariyle Rus askerlerinin çoğu Azerbaycan'ı terk etmiş durumda.